Her zaman bahsettiğimiz, söylediğimiz gibi dedik ya, başarı nereden geliyor? Şimdi başarının mimarına geldik. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Şu anda Canik'teyiz ve Canik'ten sizlere sesleniyoruz. Selamlar, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Serkan Hacı Musaoğlu. Murat Bey ile Murat Şahin'le Samsun Sürücü Kursu'nda beraber çalışıyoruz.
Beraber çalışıyorsun. Samsun Sürücü Kursu'nun büyük otobüslerle vasıta üzerine.
Ağır vasıtalara ben bakıyorum. Evet.
Nedir bu Samsun Sürücü Kursu'nun başarısı? Nereden kaynaklanıyor biraz?
Başarı biz çalışmaktan kaçmıyoruz. Adaylarımızı memnun ediyoruz.
Evet.
İşi çözene kadar çalıştırıyoruz. Başarı oradan geliyor.
Ne kadar güzel. Çünkü Allah göstermesin büyük araç kullanacaklar.
Tabii riskli.
Kaza olabilir, şu olabilir.
Yani
En detayına kadar her şeyi öğretiyorsunuz galiba.
her şeyi öğretiyoruz. Ehliyeti alan da bizden gidiyor. Rahatlıkla otobüs kullanıyor.
Evet.
Tır kullanıyor, kamyon kullanıyor. Hepsini veriyoruz.
Evet sevgili spor severler, e, dünyada man, ahirette iman demişler ya, doğrudur. E işte sürücü, Samsun Sürücü Kursu'nun farkı, arabası man. Her yerde başka çeşit arabalarla eğitim yapılıyor. Evet, e, tekrar sizle beraber olduk.
Evet.
E, neler söyleyeceksin bu lüks, güzel bir araba için?
Arabamız Türkiye'de tektir kurslarda.
Vallahi helal olsun.
En güzel eğitimi bundan veriyoruz.
Evet.
on iki kişi sokuyoruz sınava her sınavda. Hiç kalan, kalan olmuyor.
Alıyorlar, kalan olmadı.
Yüzde yüz başarı.
Şey yapıyorsunuz, öğretiyor.
Arabamız konforlu, rahat.
Evet.
Adaylar çok rahat ediyor.
Şimdi e, hocam büyük boy, büyük ehliyet almak isteyenlere ne önerirsin?
Vallahi kamyon avantajını kullansınlar.
Kullansınlar, gelsinler.
Evet. Gelsinler. Araba farkını görsünler.
Samsun Sürücü Kursu'na gelmeleri, böyle bir arabada eğitim görüp büyük ehliyet almaları etki teknelerinin.
Girmeye de kolaylık.
Evet sevgili spor severler, dedik ya dünyada man, ahirette iman, işte manla yaptığımız röportajları aktardık.
Ahirette iman.
Samsun Sürücü Kursu'nun farkını burada görüyoruz. Ben buradan e, Samsun Sürücü Kursu sahibi ve yöneticisi, genel müdürü Murat Şahin'i tebrik ediyorum. Biz hep Samsun Sürücü Kursu var diyorduk. Gittik, ettik, yerinde tespit ettik. Herkese röportaj yaptık. Samsun Sürücü Kursu neymiş? Herkese ispat ettik. Hoşça kalın, dostça kalın. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Samsun Sürücü Kursu'nda kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Spor severler, programımız devam ediyor kaldığımız yerden. Şimdi büyük tır gördüğünüz gibi işte Samsun Sürücü Kursu'nun farkı bu. Biz konuşurken yalan konuşmadık. Hepsini yerinde tespit ederek sizlere aktarmanın gayreti içerisindeyiz. Şimdi e, büyük Serkan da değil mi? Serkan Bey, sen buranın daimisin.
Evet.
Şu anda büyük bir tırla, sizin tırlar şirketine ait.
Evet. Tırla çapraz park yapıyoruz, evet.
Bundan eğitim mi alıyorlar, ne yapıyorlar?
Sınav çalışmasını sınava hazırlıyoruz. Burada da eğitim alanımız hem de sınav alanı. Cumartesi hafta sonu sınavları var.
Tır kullanmak isteyenler sizden ehliyet almak zorunda, yani öğrenmek zorunda.
Tabii tabii. Arabayı buraya sokamadık parka, ehliyetini alamıyor belgesi.
Evet.
Onun için çalıştırıyor işte.
Teşekkür ediyorum. Biz de yerinde bu röportajı yaptık. Evet sevgili spor severler. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Biz bedava konuşmadık, doğru konuştuk, ispatladık, yerine geldik, yerinde röportajlar yaparak Samsun Sürücü Kursu'nun ne kadar büyük bir firma olduğunu sizlere aktardık. Hoşça kalın, dostça kalın ama Samsun Sürücü Kursu'yla beraber kalın.